Sağ ol.
Sınırız.
Nereden geldi aklına burası?
Burası?
Hı hı.
Aklımdan hiç çıkmadı ki. Ben buradan adliyeye kadar yürüdüm hakim hanım. Ama bu sefer araba bende.
Bence önce bu dosyadan başlayalım.
O zaman kaybolur. Bu dosyada tamamen eski davalar var. Okuduğum zaman çok şaşırmıştım. Biz bunları arşivde de bulabilirdik. Süleyman Bey niye saklamış acaba bu dosyayı?
Bilmiyorum. Ama kesin bu dosyanın içinde görmemi istediği bir şeyler var.
Hmm.
Bir dakika. Sen ne ara okudun bu dosyayı?
Uyku tutmamıştı.
Hı.
Ee, sen de uyuyordun. Ben de sıkıldım, boş boş oturmayayım dedim, okudum. Aşk olsun Feride. Sen bir nevi benim hocam sayılırsın. Çalışkanlığımı takdir etmen gerekirken kızıyor musun şimdi bana? Üşüyor musun sen?
Biraz.
Oo.
Eyvah.
Fena bastıracak.
Nereden çıktı şimdi bu ya?
Oraya geçelim mi?
Olur. Al o zaman.
Tamam, şöyle.
Buyurun şöyle geçin lütfen.
Bence geçelim, yapacak bir şey yok.
Rahat eder misin burada?
Ederim ederim.
Emin misin?
Sen de beni iyice prenses sandın yani.
Tamam tamam, öyle deyince ayakkabılar çıkıyor burada, komik oldu. Kızma Feride. Adadaki performansına inanamadım. İnanılır gibi değildi.
Tamam yeter artık.
Bayağı da hızlı koşuyorsun.
Allah.
Kardeş tazelesene.
Abi yine mi çay?
Evet, yalnız biri demli olsun.
Siz karıştırdınız herhalde. Burası kahve değil.
Biri demli olsun dedim kardeşim. Duymadın galiba.
Tamam abi. Hemen derhal.
Allah Allah. Affedersin. Nerede kalmıştık?
Ben burada bazı notlar buldum. Şiş Kazım diye birinden söz ediyor. Bu adam birinin fedaisiymiş. Üç kere gözaltına alınmış. Ama sonra dosyası ortadan birden kaybolmuş. Suçüstü yakalanmasına rağmen hiçbir zaman tutuklanmamış.
Burada ne yazıyor?
Bilmiyorum ki, rahmetli solak da okuyamıyorum bir türlü.
Ad adliye, adliye mensuplarının adliye mensuplarından kimler satıldı?
Adliyede satılık birileri mi varmış?
Kaçakçıların nasıl böyle cirit attı şimdi anlaşılıyor.
O yüzden o anahtarı bana bıraktı. Bu yüzden gizli kalmasını istedi.
Belki ölüm nedeni bile bunlar. Kabadayılar, kaçakçılar, hatta bu alemin satın aldığı devlet erkanı.
Doğru söylüyorsun, olabilir.
İçimdeki sesin doğru olduğunu biliyordum. Nazif Kara bunlardan biri değil. Sıradan bir esnaf sadece.
Bu dosyaların hiçbiri Nazif Kara suçsuzdur demiyor Salih.
Ama suçludur da demiyor. Bu alemin bütün patronları hepsi burada. Bir kere Nazif Kara ismini gördün mü?
Neyse, daha çok fazla dosya var. Çalışalım biz hadi.
Efendim?
Diyorum ki çalışmamız gereken çok fazla dosya var.
Yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup içeceksin. Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin.
E çalışıyoruz be kardeşim.
Seviyorsan benimle oturup içeceksin.
Nasıl olacak peki?
Biliyorum.
Uzaklarda arama.
Abi be abi.
Yok ablacığım sağ ol.
Şu güzel kız için bir tane be. Hadi bak ne güzel.
Uzaklarda, çünkü seni içimde katılmışsın kalbime.
Tü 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 tü, maşallah. Çok yakışıyorsunuz. Allah birbirinizden ayırmasın sizi.
Biz arkadaşız be ablacığım.
Aşkınla sarhoşum
Eyvallah, sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Bu şiş Kazım'ın her yerde notu var, fark ettin mi? Sağ olasın. Kazım Davut. Rahmetli başsavcı da görüşmüş bununla. Acaba bu adam ne biliyor?
Adliye ile kaçakçılar arasındaki bağlantıyı bu adam sayesinde çözmüş olabilir mi acaba? Şunu bulup bir konuşsak ya.